Tr724 YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı CHP adam olmaz, olursa CHP kalmaz başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Erdoğan geçen hafta HDP konusunda ağzındaki baklayı çıkardı. Onların her zaman yeri ya dağdır ya sokaklardır. 1 Ekim 2020. Meclisin açılış günüydü. HDP'liler bahçede oturma eylemi yapıyordu. Diğer partiler Erdoğan'ı dinlemek için hizalanmışlardı. Hatta İYİ Partililer salona girince ayağa kalktı. Efendim, Cumhurbaşkanımız devleti temsil ediyor, saygı gereği. Sevsinler sizin saygınızı. Esasen Erdoğan'ın o gün HDP hakkındaki cümlesinin tamamı şöyle. Onların varlıklarıyla yoklukları arasında fark yok. Onların her zaman yeri ya dağdır ya sokaklardır. Yani 2015'ten bu tarafa 5 yılı aşkın bir süreyle şeytanlaştırdıktan sonra konu olgunlaşmış ve HDP'yi neredeyse resmen yok sayıyor. Peki HDP ne yapıyor? 7 Haziran 2015'ten bu tarafa yediği içtiği burnundan geldiği halde oyunda kalmaya devam ediyor. Halbuki Ankara'da yaptığı siyasetin herhangi bir faydasını görmedi bugüne kadar. Peki CHP gördü mü? İYİ Parti, muhalefet konforu yaşadılar. Az şey mi? Güya demokrasi ve hukuk içinde mücadele ediyor görüntüsü vermeye devam ettiler. Sorsanız ne yapacağız, dağa mı çıkalım diye pişkin pişkin cevap verirler. Hayır, dağa çıkarsanız meydanı tümüyle onlara bırakır, saray söylemini haklı çıkarırsınız. Hak ve hukuksuzluklar etrafında kenetleneceksiniz. Nerede bir mağdur var, koşulsuz sesi soluğu olacaksınız. Güçlü eylemler ortaya koyacaksınız. Hep iktidar önünüze kemik attı bugüne kadar. Bu defa siz o tarafa kemik atacaksınız. Sonra da kenara çekilip seyredeceksiniz. Havlamaların kesilmesine izin vermeyecek, meydanı kemiksiz bırakmayacaksınız. Soluğunu böyle kesersiniz. Bunun sağlamasını mı istiyorsunuz? Defalarca oldu bu. Bugüne kadar sosyal ağlarda iki elin parmağını geçmeyecek etkili kampanya yürütüldü. Hemen her kesim güçlü destek verdi ve rejime geri adım attırıldı. Unutmayın, saray karşıtlarını ufalayarak yok ediyor ve asla bir araya gelmelerine müsaade etmiyor. En büyük korkusu bu çünkü. Kusura bakmasınlar, bugün HDP diye bir parti yoktur. Kürt siyasal hareketi lime lime edildi. Kentler, köyler basıldı, insanlara zulmedildi, taş taş üzerine bırakılmadı. HDP'nin doğal genel başkanı 4 yıldır içeride tutsak. Milyonlarca seçmen hiçe sayıldı. Seçilmiş belediye başkanları tutuklandı, belediyeler işgal edildi. Hadi cemaat mensupları en küçük mukavemette bulunmadı. Böyle bir kültür yok.
Gel gelelim eline vur ekmeğini al kervanına Kürtler de katıldı. Ya CHP, tüm bu olup bitenden sonra akıllar başa gelmiş midir? Buna Profesör Doktor Baskın Oran şöyle cevap verir. CHP adam olmaz, olursa CHP kalmaz diyor Tarık Toros TR724'teki köşesinde.